Trakya Kalkınma Ajansı iki bin yirmi üç yılı Üreten Şehirler Tematik Teknik Destek Programı'nı ilan etti. Tekirdağ ve ilçelerindeki tekstil ürünlerinin bitirilmesi olarak ifade edilen boya, apre, ağartma, baskı gibi alanlarda faaliyet gösteren firmalara yönelik olarak ilan edilen program kapsamında sekiz yüz yirmi bin liralık danışmanlık desteği verilecek. Program hakkında bir açıklama yapan Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin, Tematik Teknik Destek Programı'nın Tekirdağ ve çevresinin ihtiyaçları gözetilerek hazırlandığını söyledi. Şahin, bildiğiniz gibi yeşil üretim, çevresel etkileri düşük girdiler kullanan, yüksek verimliliğe sahip olan ve çok az veya sıfır atık içeren ve kirlilik oluşturmayan üretim süreçlerini kapsar. Biz de işletmelerimizin yeşil üretime geçmesi için onları destekliyoruz. Toplam bütçesi sekiz yüz yirmi bin lira olan program kapsamında tekstil ürünlerinin bitirilmesi alanında faaliyet gösteren işletmelerin verimliliğinin artırılması ve çevreye duyarlı üretimin desteklenmesi amacıyla temiz üretim etüt ve analizlerinin gerçekleştirilmesine yönelik danışmanlık desteği vereceğiz. Bu danışmanlık desteğinden Tekirdağ ilinde yer alan ve tekstil ürünlerinin bitirilmesi alanında faaliyet gösteren işletmeler yararlanabilecek. Bu programla firmalarımızın kapasitesinin geliştirilmesi, sürdürülebilirliği ve verimliliğinin artırılması için temiz üretim konusunda teknik destek sağlamış olacağız. Tekstilde boya, apre, ağartma, baskı gibi alanlarda Tekirdağ'da faaliyet gösteren firmalarımızı bu danışmanlık desteğinden faydalanmaya davet ediyor, programın hayırlara vesile olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi. Proje uygulama süresi on iki ay olarak belirlenirken program kapsamında temiz üretim etüt çalışması yapılacak. Etüt kapsamında ise tesiste şu çalışmalar yapılacak: Ön değerlendirme, temiz üretim etüdü kapsamının ve sınırlarının belirlenmesi, proses akım şemalarının çizilmesi ve veri toplanması, ölçüm ve analizlerin yapılması, temiz üretim olanaklarının tespit edilmesi, ön fizibilite çalışması.